Yeni videodan herkese merhaba dostlar. Dostlar bugün kümes yapımına başladık. Kısım kısım bir video çekeyim dedim. Sizlere de göstereceğim videoyu. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet dostlar, güneş yansıyor biraz, görünmüyor gibi. Harcımızı kardık. Burada da hazır karışmış çimentoyla kireç var. Harcımızı kardık. İnşallah başlayacağız. Pisketimizin bir tanesi burada. Geriye kalan malzemelerimiz de burada. Profillerimizi aldık. Dün getirdik profillerimizi. Pisketlerimiz yine burada. Panel saçlarımız. Arkadaşlar şu araları köpüklü panel saç. Sıcağı soğuğu engeller arkadaşlar. Benim geçen yıl yaptığım kümeslere de aynı şekilde yaptım. Bu yıl yapacağım işte iki kümes de aynı şekilde yapacağım. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kümesimizi yaptığımız yere geliyoruz. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi el arabasıyla getirdim harcı buraya. Şimdi Bismillah diyeceğiz. Buradan başlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Müsaade edin çocuklar. Güzel bir kümes olacak diye umut ediyorum arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse. Evet, yarkalarımız da dışarıdalar. Markus Diamond çaprazlamaları. Artık şeye hazırlar arkadaşlar. Kılavuza hazırlar. Yani akşam sabah başlayacaklar inşallah. Dedim burada biz kümes yaparken bunlar da gezinsinler. Maşallah. Ne oldu kızım? Hey yavrum. Gel. Gel kızım. Gel. Ne istiyorsun sen? Gel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaliteyi görüyorsunuz. <clears throat> Kümeslerimizin bir tanesine yeni ırk koyacağız arkadaşlar. Onu söylemedim daha. Yumurtalar gelecek Allah izin verirse. Yumurtalar gelsin. Makineye atarken söyleyeceğiz onu.
Ben yapmaya başlayayım arkadaşlar. Ara ara video çekerim. Evet dostlar. <clears throat> İnşaatımıza devam. Sabah çekmiştim başlangıcını. Bu hale geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kümeslerimizi bu şekilde burayı da topladık. İçinde zaten. Buraya penceresini takacağız Allah izin verirse. Bu kümesin de iki tane penceresi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde açılıyor ve kapanıyor. Arkadaşlar şimdi bu tarafta herhalde şurada bir tane şey var. Şu köşenin ikisinde demir gibi bir şey var. Tutuyor. Şöyle yarım açılır. Onları da aldık. Allah izin verirse onlarla beraber kullanacağız. Muhtemelen bir tanesini yarım açarız, bir tanesini tüm açarız. Yazın iki tanesini de tüm açarız. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Arka taraf bir pirket daha koyacağız onların üstüne. Bir sıra daha gideceğiz. 4 yani duvarın üstüne 5 sıra pirket olacak. Ön tarafta kaç olmuş? 2, 4, 6, 8, 9, 10. <clears throat> Ön tarafta şu yükseklikte olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. 10 sıra yani 2 metre. Tabi temeli saymıyorum. Şimdi burayı bu tarafa beton dökeceğiz buralara. Aşağı yukarı şuraya kadar falan gelir beton. Onun için saymıyorum. Sadece pirket sayısı 10 pirket 20'şerden işte aşağı yukarı 2 metre. Şimdi betonları da göstereceğim. Beton döktüm kapı ve pencere üstlerine. Ondan öremedim. Şöyle olacak beton üstü yani 9 sıra. Ortalama arkadaşlar 180 santim yüksekliğinde kapı olacak. Kapılarımız 180 santim olacak yüksekliği. Genişliğinde 1 metre bıraktım. Kapıları büyük bıraktım. El arabasıdır şudur budur girsin diye. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi kümesimizin son durumu bu. Şimdi kümesimizi yaptıktan sonra Allah izin verirse şuralar toplanacak arkadaşlar. Bunlar atılacak. İşte eski palettir, saçtır, şudur budur, odundur. Burayı toplayacağım arkadaşlar. Buradan bakın göstereyim size. Şuradan şu köşeden, kümesin köşesinden şöyle aşağı yukarı bir 8 veya 10 metre uzunluğunda şuraya kadar falan geliriz herhalde, şu duvarın babasına kadar.
Panel tel diyorlar, panel çit diyorlar. Yeşil telleri. Beton döküyoruz, temel beton döküyoruz. Üstüne dubelliyoruz direklerini ve klipslerle teli de şeye bağlıyoruz arkadaşlar. Direklerine bağlıyoruz. Ondan yapacağım Allah izin verirse. Bu kümesin gezinti alanı bu taraf olacak. Şuradan bir tavuk geçecek kadar temelin üstünden bir delik açacağım. Buradan girip girip çıkacaklar. Bu kümesin kapısı zaten burada. Sonra şu kümesin gezinti alanı da arkadaşlar muhtemelen şuradan falan olacak. Şu görmüş olduğunuz tel var ya arkadaşlar, şöyle buradan burayı da ikiye böleceğiz. Bir 10 metrede buradan geleceğim arkadaşlar. 10 metre sonra şöyle böleceğim arkadaşlar. Muhtemelen şu babadan bölerim. Görmüş olduğunuz duvarın babası var ya, oradan bölerim arkadaşlar. Buradan bu taraf bu kümese ait. Buradan bu tarafta bu büyük kümesimize ait. Sonra zaten buranınki bölük. Şimdi aklımdaki projeyi de söyleyeyim, yeni projeyi. O daha yeni söylemiştim ya, panel çift panel tel diye. Ondan şu telleri sökeceğim arkadaşlar. Buraya da yapacağım komple. Yani buraya komple yapacağım. Bu ara bölmelerini de onlarla böleceğim Allah izin verirse. <clears throat> Yine yapmaya başlayınca hepsini söyleyeceğim. Yani bahçeyi güzel bir toparlayacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu panel tel ya arkadaşlar. Panel çit. Şunun temelinden bu tarafa 70 santim kaldırım betonu dökeceğim arkadaşlar. Şuradan başlayacağız. Bak göstereyim, burada çuvallar var da şu betonun başlangıcından başlayacağız arkadaşlar. Şöyle geleceğiz. Telin dibinden şöyle döneceğiz. Ta karşı kümeslere gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra işte buralara 3 tane de güneş enerjili aydınlatıcı lamba aldım. Bahçe aydınlatıcısı. Onlardan takacağız. 3 tane aldık şimdilik de bir 3-4 tane daha, eğer memnun kalırsam bir 3-4 tane daha alacağım Allah izin verirse. Yani bahçemiz gece bile aydınlık olacak. Kameralarımızı döşeteceğiz. Tabi bunlar biraz masraf. Sonra emek. Zamanla, hemen olmaz arkadaşlar. Zamanla yapacağız inşallah. Şimdi sonca kantır attılar Sussex yarkalarımızın son durumuna bakalım. 2,5 aylık oldular maşallah arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel oldular. Horozlar hemen hemen ortalama belli olmaya başladı. Şöyle horoz az görüyorum arkadaşlar. Sayayım 1, 2, gördüğüm kadarıyla 2, 3, 4, 5. Dışarıda var mı? Şu da horoz galiba. 5, 6 veya 7 tane arkadaşlar gördüğüm kadarıyla horoz.
Bunlar da büyüyor. Bu betonlarımızı da arkadaşlar <clears throat> kapı ve pencere üstü için döktüm. Altlarına ince sıva kumu serdim arkadaşlar. Kuru şekilde. Sonra üstüne beton döktüm. Şu pirketleri kalıp olarak kullandık gördüğünüz gibi. Tabi biraz kış günü olduğu için acele ettik herhalde. Erken söktüm pirketleri. Bazıları çatladı, kırıldı vesaire. Onları tamir edeceğiz. Şimdi suladım kurusun diye arkadaşlar şöyle. Bunların içine de inşaat demiri attım arkadaşlar betonun içine. Çok sağlıklı oluyor. <clears throat> Şimdi tahta mahta koymaktan daha iyi arkadaşlar. Benim önceki kümese de mesela yaptığımda bunlardan koymuştum. Çok da güzel oldu. Bunu da paylaşmak istedim sizle, yapmak isteyenlere fikir olarak. Benim kümesimin kapıları genişliği 1 metre. Onun için ben 1.40 döktüm arkadaşlar. 40 santim fazla olsun. <clears throat> Daha sağlam olsun diye. Burada profillerimiz var zaten. Burada saçlarımız var. Burada yem fıçılarımız var. Bunların için temizledik. Yemlerimizi koyacağız Allah izin verirse bunlara da. İşte bahçemizin son durumu. Her yer inşaat. Kalabalık. Her şey çok yani arkadaşlar. Burayı güzel bir Allah izin verirse düzene sokacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Astrolop anaçlarımızı da görelim arkadaşlar. Astrolop anaçlarımız. Elimizde 9+1 kaldı zaten son. <clears throat> Bunların da 9+1 de 4 tavuğu satıldı zaten. Allah izin verirse yumurta siparişlerim var. Onları bitireyim. Civciv siparişlerimi onları da göndereceğim. 5+1 kalacak. Arkadan yetişen Markus Lutgaymer çaprazlamaları, yarkalarımız var. Onlara yer açıyoruz. İşte böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Videomuzu kapatalım artık. Yeter bu kadar. Kümesimizi yaptıkça, bitirdikçe, yapılırken de bitirince de çekeceğiz inşallah. Videomuzu sekslerimizi de kapatalım. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.